Merhabalar herkese. Sizlere bu videoda özgüvenli olmak için neler yapabiliriz? Bununla ilgili bazı pratik önerilerde bulunacağım. Bunlardan bir tanesi liderlik. Özgüveni yüksek insanlar genellikle böyle lider insanlar, yönetici insanlar, bir ortama girdiğinde o ortama domine eden ya da herhangi bir problem olduğunda onu çözebilen, onunla ilgili karar alabilen insanlar. O yüzden eğer siz özgüveninizin düşük olduğunu düşünüyorsanız birinci yapacağınız şey liderlik yönünüzü geliştirmek. Yani bir ortama girdiğinizde tabii ki biraz böyle çekingen, işte kararsız, ne yapacağını bilemeyen bir tavrınız olabilir. Bu hepimizin yaptığı bir şey. Özellikle bir grubun içindeysek herkes bize bakıyor ve gözetliyorsa bu tabii bir ruhsal olarak kişide bir zorluk, bir sıkıntı yaratabiliyor. Bu normal bir şey. Önemli olan bunu fark etmek ve bunu gıdım gıdım, yavaş yavaş risk alarak işte benim de bir fikrim var. Aslında şöyle yapsak daha iyi olur mu? Ben de bir çözüm önerisi öneriyorum. Belki bu konuda şöyle de yapılabilir gibi şeyler söylemek sizin giderek kendinizi daha rahat ifade etmenizi ve daha lider görünmenizi sağlayacak. Bu da özgüveninizi yükseltecek. İkinci önerim performans ve verimliliği artırmak. Çünkü özgüvenli insanlar zamanını verimli kullanmak ister ve performansı yüksek olsun ister. Ya da işte ilişkilerinde verimlilik ister, parasını harcarken verimlilik ister. Bu sizi daha özgüvenli gösterir. Eğer özgüveni düşük biriyseniz o zaman zamanımı daha iyi nasıl kullanırım? İnsan ilişkilerimde neleri düzeltsem daha iyi olur? Ya da paramı harcarken daha verimli nasıl harcarım? Yani aldığım ürünle verdiğim paranın arasında bir denge olması lazım. Bunlara dikkat etmeniz yine sizi daha özgüvenli bir insan yapacaktır. Üçüncü özellik kariyer gelişimi ve akademik gelişim. Özgüvenli insanlar aslında yerinde duramayan ve sürekli olarak bir tık daha nasıl gelişirim, bir tık daha yeni bir bilgi nasıl öğrenirim, buna dikkat eden insanlar. Bu yüzden de eğer özgüveniniz düşükse böyle bir yol haritası çizebilirsiniz. Yani ben kendime neleri geliştirmek istiyorum ya da bilgi olarak neleri öğrenmek istiyorum ya da eğitim olarak ertelediğim eğitimler var, kurslar var işte ya da almak istediğim bir sertifika, diploma, yüksek lisans, doktora her neyse ertelediğim durumlar var. Bunu nasıl geliştiririm? Böyle bir yol haritası çizmek ve bilgi olarak, kültür olarak kendinizi yavaş yavaş yukarı taşımak sizi daha özgüvenli gösterecektir. Özgüvenle ilgili dördüncü konu esneklik ve iyi iletişim. Esneklik şu demek, biz genelde kendimize benzeyen, kendi bakış açımız, kendi kültürümüz, kendi dini ahlaki değerlerimize uygun insanlarla daha çok vakit geçirmeyi isteriz. Kendimizden farklı olan, bizden zıt olanlarla da biraz daha az vakit geçiririz. Çünkü onlar bize muhalif gelir. Özgüveni yüksek insanlar böyle şeylere takılmazlar. Kendi gibi düşünenlerle de sohbet edebilirler. Kendiyle zıt fikirde olanlarla da sohbet edebilirler. Onunla sohbet etmek demek, onunla çatışacaksın ya da kavga edeceksin anlamına gelmez. Farklı fikirde bile olsak birbirimizi sakince dinleyebiliriz. Özgüveni düşük insanlar ise bu tarz gerilimler ya da çatışmalardan kaçan, işte biraz kendini ifade etmekten çekinen, karşıt görüşlere biraz kapalı olan ya da karşıt bilgilere biraz kapalı olan insanlar olabiliyor. O yüzden özgüvenli görmek istiyorsanız bu tarz insanlarla da vakit geçirmeye çalışın. Hem hayatımda benim gibi düşünen insanlar olsun, hem de Bana zıt karakterler olsun. Onlarla vakit geçireyim. Onlardan yeni bilgiler öğreneyim. Onlarla iyi bir iletişimde olmak, onları dinleyebilmek, onların sözünü kesmemek, onlara fikir beyan etmek de yine bizi özgüvenli gösterecektir. Özgüvenli olmak için 5. önerim de risk analizi yapabilmek. Çünkü özgüvenli insanlar risk alabilen insanlardır. Diyelim A noktasından B noktasına gideceksin. Kişi bunun riskini analiz eder. Diyelim burada %5'lik bir risk var. O %5'lik riski alır ya da almaz. Tabii burada analiz yaparken kişinin hem kısa vadeli hem de uzun vadeli olayın üzerine düşünmesi gerekir. Burada yapılması gereken şey kişinin analizi doğru yapması. Mesela bazı insanlar %5'lik bir riski %50, %60, %90 gibi algılayabiliyor. Özgüvenli insanlar ise nerelerde risk alacak, o yola girecek veya nerelerde o riski yüksek buluyor, o yoldan vazgeçecek. Bunu değerlendirebilen insanlar. O yüzden öncelikle küçük riskler alın. Kendinizi bu konuda geliştirin, bunu deneyimleyin. Biraz daha süreç ilerledikçe daha büyük riskler alabilirsiniz. Bu konuyla ilgili size 5 tane pratik bilgi verdim. Sizin de bu konuyla ilgili fikirleriniz varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere.